Okyanus. Gezegenin en vahşi, dizginlenemez gücü. Ve bu okyanusları aşacak çelik bir dev. Karşınızda Or Dalian. Dünyanın en büyük dökme yük gemilerinden biri. Tuz Gölü'nde 3 ayda üretilen tuz miktarını tek seferde taşıma kapasitesine sahip. Bu videoda dökme yük gemilerini daha yakından tanıyacağız. Dünya ticaretinin %83'ü deniz yoluyla yapılıyor. Dökme yük gemileri ise yaklaşık %48 oranla en fazla paya sahip olan gemi tipi. Bu gemiler paketlenemeyen maden cevheri, hurda, kömür ve hububat gibi dökme halde bulunan milyonlarca dolar değerindeki yükleri binlerce kilometredeki limanlara taşıyor. Peki bu gemileri hızlı mı sanıyorsunuz? Kesinlikle yanılıyorsunuz. Bir dökme yük gemisi saatte ortalama 23 kilometre hız yapıyor. Bu da yaklaşık olarak bir bisikletlinin ortalama süratiyle aynı. Brezilya'nın Santos limanından kalkan 80 bin ton buğday yüklü bir gemi İstanbul'a yaklaşık 20 günde varıyor. Dökme yük gemileri taşıma kapasitesine göre 6 kategoriye ayrılıyor. 1. Kosterler. 250 ile 5000 ton arasında yük taşıma kapasitesine sahip küçük gemilere denir. Daha çok yakın sefer çalışırlar. 2. Mini Bulkers. Koster'den biraz daha büyük olan bu gemilerin taşıma kapasitesi 5000 ile 10.000 ton arasındadır. 3. Handysize. Genellikle bölgesel ticaret rotalarında çalışırlar. Taşıma kapasitesi 10.000 ton ile 40.000 ton arasındaki gemilerdir. 4. Handymax, Supramax. 40.000 ton ile 60.000 ton yük taşıma kapasitesine sahip olan bu gemiler genellikle demir cevheri, kömür, çimento, gübre ve tahıl gibi yükleri taşımakta kullanılır.
5. Panamax. 60 bin ton ile 80 bin ton yük taşıma kapasitesine sahip olan bu gemiler genellikle kömür, demir cevheri, tahıl, az da olsa çelik ürünleri, çimento ve gübre taşırlar. Ayrıca 80 bin ton ile 110 bin ton yük taşıma kapasitesine sahip olan Post Panamax ve Aframax, Panamax kategorisi altında yer almaktadır. 6. Capesize. 110 bin ton ile 200 bin ton taşıma kapasitesine sahip olan bu gemiler genellikle demir cevheri ve kömür taşırlar. Demir cevheri taşımak için inşa edilen kısa adıyla VLOC yani büyük demir cevheri gemileri Capesize kategorisine girmektedir. Daha fazlası için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.